Herkese merhabalar, ben Mergen Satranç kurucusu, Uluslararası Usta Serkan Soysal. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte oyun sonuna dair oldukça önemli bir teknik olan sadeleştirme tekniğine dair ve bu sadeleştirme tekniğinin neden oyun sonu çalışmasında oldukça önemli bir yere sahip olduğuna dair bir takım pozisyonlar göstereceğim ve bu pozisyonlarla birlikte umuyorum ki oyun sonu anlayışınızın çok daha iyi bir yere geleceğini birlikte görüyor olacağız. Hemen videoya geçelim. Oyun sonu satrançta en çok ihmal edilen evrelerden bir tanesi. Çünkü sporcular sıklıkla açılış evresine ve oyun ortası evresine daha fazla önem gösteriyorlar. Bunun nedeni de satranca başladığımız ilk andan itibaren eğer iyi bir başlangıç yapabilirsek oyunun ilerleyen kısımlarında daha rahat bir şekilde maçı kazanabiliriz düşüncesi. Ancak oyun sonunda tabii ki tahtada az sayıda taşın oluyor olması ve her bir taşın çok daha etkili bir şekilde kullanılması gerekliliği aslında bize oyun sonu evresinin açılış ve oyun ortasına kıyasla çok daha üzerine düşmemiz gerektiğini gösteriyor. Çünkü az sayıda taşın olması yanlış bir hamlenin geri dönüşünün olmayacağı anlamına geliyor ve yaptığınız en ufak yanlış bir karar, en ufak yanlış bir fikir oyunun başından itibaren ilmek ilmek e, işlediğiniz o avantajların bir hamle itibariyle gittiğini ve kazanç pozisyonu bir anda beraberlikle sonuçlandırdığınızı, hatta bazen kaybettiğinizi e, size gösteriyor olacak. Oyun sonunda öğrenilmesi gereken pek çok teknik ve prensip var. Ancak e, hem yaptığım özel derslerde hem de Mergen Satranç'ta öğrencilerle yaptığımız grup dersi çalışmalarında oyun sonu kısmında bilhassa piyon oyun sonlarına daha fazla önem gösteriyoruz. Çünkü ben bunu bir binanın temeline benzetiyorum ve her şeyi piyon oyun sonunun üstüne inşa etmemiz gerektiğini savunuyorum. Sadeleştirme tekniği aslında pek çok farklı oyun sonu oynuyorken sizin veya rakibinizin bir taşı değişme talebinde bulunduğu zaman o taşı değişmemiz veya değişmememiz gerektiğini biliyor olmamız. Bu bize oldukça büyük bir konfor sağlıyor. Farz edelim ki bir kale finali oynuyoruz ve kale finalinin bir anında rakibimiz kaleleri değişmeyi teklif ediyor. Dolayısıyla bu anda ben kaleleri değiştikten sonraki anın bana kazanç olup olmadığını biliyorsam ona göre ya değişiyorum ya da değişmemeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla bu oldukça kritik bir konu. Bununla alakalı yaklaşık birkaç yıl kadar önce çektiğimiz bir videoda yine bununla alakalı bir pozisyon göstermiştim ve bu videoyu da bu pozisyon ile başlayıp tekrardan o bilgileri pekiştirmek isterim.
Yan taraftaki diyagrama baktığımız zaman burada beyazın her ne kadar kaleye karşı atı olduğunu ilk başta fark ediyor olsak da pozisyonda bütün piyonların değişilmesi sonrasında beyazın tek bir kalesiyle rakibin atını mat edemeyeceğini bilmesi üzerine farklı bir şeyler yapması gerektiğini fark ediyor. Burada pozisyonun sadeleştirilmesine dair olan elzem bilgi şudur. Beyazlar burada her ne kadar daha kuvvetli bir taş olsa da kalesiyle atı yiyerek pozisyonu farklı bir oyun sonundan piyon oyun sonuna sadeleştiriyor. Çünkü final anının kendisi için kazanç olduğunu bildiği için e, kaleyle atı, kaleyle daha değersiz bir taşı değişmekte herhangi bir sakınca görmüyor. Nitekim burada kale çarpı H yedi hamlesi oldukça kuvvetli bir hamle. Çünkü şah çarpı H yedi sonrasında beyazlar H çarpı G beş oynuyor ve oluşan bu piyon oyunsonu pozisyonunda ise beyazlar o pozisyon tekniğini kullanarak yavaş yavaş düz çapraz ilerleyerek e, siyahların şahını iktiriyor ve günün sonunda siyahın piyonu yedikten sonra kazanç piyon oyunsonuna giderek piyonunu ilerleyen anlarda vezire çıkıyor. Dolayısıyla ben kale ile atın değişilmesi sonrasında oluşan piyon oyunsonunun kazanç olduğunu bildiğim için bu hamleyi yapabildim ve rahatlıkla pozisyonu sadeleştirebildim. Bu olmasaydı farklı bir tercihim sonrasında pozisyon kazanç değil, muhtemelen beraberlikle sonuçlanacaktı. Yani bu kadar maçın sonucunu etkileyen bir konudan bahsediyoruz. Şimdi gelin isterseniz bu konuya dair farklı pozisyonlara da bakalım ve konuyu pekiştirelim. Ekranda görmüş olduğunuz pozisyon biraz önce analiz ettiğimiz pozisyonla mentalite olarak neredeyse aynı. Pozisyonda e, materyal olarak her iki tarafın eşit sayıda taşı olduğunu fark ediyoruz. Ancak beyazın uzak geçirinin olması siyah şahı tahtanın köşesine iktirmesine sebebiyet vermiş ve bu bağlamda diğer kanattaki siyah piyonlar şu anda korunmasız durumda. Ancak beyazlar bu pozisyonda e, siyah kareler üzerinden ilerleyip, yani şah D dört, şah C beş, şah D altı, şah E yedi oynayarak siyah piyonları toplamaya çalışırsa siyahların güzel bir defansif fikri var. O da beyaz filin her iki piyonu aynı anda korumak zorunda olmasından faydalanan bir fikir. Şah D dört hamlesine siyahlar hemen fil F üç oynuyor. Şah C beş oynadığımızda ise fil çarpı G dört oynayarak hem filimizi saptırıyor hem de kazanç için gerekli olan vezire dönüşmesini ümit ettiğimiz piyonları tek tek tahtadan kaldırıyor. Fil çarpı G dört'te de şah çarpı A altı var zaten. Dolayısıyla beyazlara daha farklı bir plan lazım. Sadeleştirme tekniği.
Beyazlar fillerin tahtadan kalktıktan sonraki pozisyonun kendisine kazanç olup olmadığını biliyorsa burada filleri tahtadan kaldıran force, yani zorunlu bir varyanta girmeyi tercih edebilir. Fil B yedi güzel hamle. Siyahlar fil çarpı B yedi oynamak zorunda ya da her halükarda biz bir sonraki hamle rakibin filini yiyeceğiz. A çarpı B yedi, şah çarpı B yedi ve şah E dört sonrasında sizin de fark edeceğiniz üzere oluşan bu piyon oyunu sonu beyazlara kolaylıkla kazanç sağlıyor ve sadeleştirme tekniğinden faydalanarak hiçbir farklı ekstra varyant hesaplama gereği duymadan beyazlar maçı kazanıyor. Evet, yeni diyagram karşımızda. Farklı farklı diyagramlar gösteriyorum ki sizler de iyice pekiştirebilin konuyu. Bu arada video şu ana kadar hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen unutmayın ki bu da daha fazla satranç severin karşısına çıkmamıza yardımcı olacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. Ekrandaki pozisyona baktığımız zaman yine bir kale finali, yani farklı bir oyun sonu oynandığını fark ediyoruz. Tabi burada beyazlar için şu anda durumlar pek de iç açıcı gözükmüyor ama oluşan pozisyonda beyazın inanılmaz bir sadeleştirme fikri var. Beyazlar burada kalelerin birbirine baktığını fark ederek burada C dört hamlesini planlıyor. Çünkü C dörtten sonra siyahlar kalesini koruması gerektiği için şah çarpı C dört oynamak zorunda ve kale çarpı B üç, şah çarpı B üç zorunlu devam yolundan sonra fark ettiğiniz üzere beyazın geçer piyonu olan D piyonu D beş ile birlikte rahatlıkla vezire ulaşır hale geliyor. Siyahlar A beş oynuyor. Beyazlar D altı, A dört, D yedi, A üç, D sekiz vezir. A ikiye de basitçe vezir D dört gibi bir hamle oynayarak rakibin A geçeriyle rahatlıkla ilgilenebiliyor ve maçı kazanabiliyor. Gördüğünüz gibi bu pozisyonda beyazın e, konumu normalde kayıp olabilecekken sadeleştirme tekniğinden faydalanarak pozisyonu sadeleştirip, sakinleştirip rahatlıkla istediğimiz e, piyon oyun sonuna götürebildik ve maçı kazanabildik. Tabii sadeleştirme tekniği geri dönüşü olmayan bir yol. Yani ben gidip kaleyle ata vurduktan sonra daha kuvvetli olan, daha güçlü olan bir taşımla rakibin daha güçsüz olan bir taşını değişiyorum bazen, değil mi? Ya da geri dönüşü olmayan bir değişim yapıyorum. Tahtadan taşları kaldırıyoruz. Dolayısıyla sadeleştirme tekniğini uygulamadan evvel gerçekten oluşan o final anının bana kazanç olup olmadığını ya da isteğim doğrultusunda olup olmadığını kontrol etmem ve buna emin olmam gerekiyor. Çünkü atlanan en ufak bir detay sonrasında geri dönüşü olmayacağı için aa burada bu hamle mi varmış ya, Geçmiş olsun, artık geri dönüş yok, kaybedeceğiz gibi bir, değil mi? E, durum içerisinde bizi bırakmamalı. E, örneğin ekranda görmüş olduğunuz pozisyon aslında buna dair bir örnek değil ama yine size kendinizi bu soruya sormaya teşvik etmesi yönünden öğretici bir pozisyon. Baktığınız zaman bu pozisyondaki e, birkaç farklı hamle gözünüze çarpıyor olmalı, değil mi? Geçer piyonlarımız var. Bunları vezire çıkmak istiyoruz elbette ama rakip şu anda iki fil önde ve dolayısıyla e, mümkün olduğunca da defans yapmaya çalışacak. Beyazın sadece bir tane kazanç fikri var. O da kale çarpı B sekiz ünlem. Beyazlar kuvvetli olan kalesiyle rakibin daha az kuvvete sahip olan filini değişiyor. Çünkü final anının kendisi için kazanç olduğunu bildiği için bunu rahatlıkla oynayabiliyor. Siyahlar kale çarpı B sekiz oynamak zorunda ve şimdi beyazlar A altı oynayarak her iki piyonunu ilerletip vezir sahibi olmayı tehdit ediyor. Siyahlar fil D beş gibi bir defansif hamle oynamaya çalışsa bile A yedi hamlesi sonrasında beyazlar her iki piyondan bir tanesini rahatlıkla vezir yapabiliyor ve maçı kazanç haline dönüştürebiliyor. Bu hamlenin alternatifi olan A altı hamlesi beyazlara maçı kaybettirirdi. Çünkü fil A yedi çift ünlem sonrasında beyazlar tekrardan kaleyi A sekize götürüp B sekiz ya da A yedi gibi tehditlerde bulunup vezire çıkacak zaman bulamazdı. Çünkü kale çarpı A yedi oynamamız gerekiyor. Ve şimdi fil D beş sonrasında görmüş olduğunuz üzere hem siyah fil hem de siyah kale A sekiz karesini kontrol ediyor ve kale A sekiz oynayamadığımız için kalemiz A yedide sıkışıp kalıyor ve siyahlar tabii şahını getirecek defansa vesaire maçı kazanacak. Dolayısıyla sadeleştirme tekniği görmüş olduğunuz gibi bazen kazanç için tek fikir, bazen hesaplama konusunda da oldukça titiz davranmamız gereken bir konu başlığı. Ama mentaliteyi az çok anladığınızı ümit ediyorum. Yani oyun sonu çalışmalarına başlarken gidip kale finalinden, vezir finalinden, başka herhangi bir finalden başlamak yerine ilk başta binanın temelini sağlam atıp piyon oyun sonlarından genel olarak çok iyi kavramamız tabii ki gerekecek. Piyon oyun sonlarından başlayacağız ve bütün oyun sonlarını piyon oyun sonlarının üstüne inşa edeceğiz ki kale finali oynuyorsak bir olası değişme teklifinden sonra oluşacak piyon oyun sonunun bize kazanç olup olmadığını biliyorsak ya değişeceğiz ya da değişmeyeceğiz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır ve en azından bazı temalara, bazı fikirlere daha aşina olup anlayışınızı geliştirmişsinizdir. Bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.